Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, KUR'AN-I KERİM KIRIK MEAL ÇALIŞMASI'nda AL-İ İmran suresinin 84. ayeti kerimesine gelmiştik. Toplu olarak mealen okuyorduk. De ki Allah'a, bize indirilene, İbrahim'e, İsmail'e, İshak'a, Yakub'a ve oğullarına indirilene, Musa'ya, İsa'ya ve diğer bütün peygamberlere, Rableri tarafından verilenlere iman ettik. Onların hiçbirinin arasında ayrım yapmayız. Biz ona teslim olan kimseleriz. Evet, kul de ki, ne de amenna, iman ettik. Kime? Billahi, Allah'a ve neye? Ve ma. Buradaki ma bakın o şeye, unzile indirilen o şeye. Tabi çevirirken kısaca ve indirilene diye çevirebiliyoruz. Kime indirilene? Aleyna, bize indirilene. Ve yine neye iman ettik? Ve ma unzile, ve indirilene. Kime indirilene? Ala İbrahim'e, İbrahim'e indirilene. Başka? Ve İsmail'e, ve İsmail'e indirilene. Başka? Ve İshak'a, İshak'a ve Yakub'e ve Yakub'a vel esbatı ve oğullarına ve ma utiye ve verilen, indirilene. Burada indirilene değil de bunu biz verilene şeklinde anlıyoruz. Çünkü bu utiye bakın nedir? İndirilen değil de verilen manasında. Ma o şeye, utiye indirilen değil de verilen o şeye ve verilene. Kime verilene? Musa, Musa'ya ve kime? Ve İsa, ve İsa'ya. Başka? Ve nebiyyune ve diğer bütün peygamberlere, nebilere. Kim tarafından verilen? Min Rabbihim, Rableri tarafından. Ve ne yapmayız? La nuferriku. Burada fark gözetmeyiz manasında. Bakın nuferriku, feraka Türkçe'de geçmiş. Fark gözetmek, ayrım yapmak. La nuferriku, fark gözetmeyiz, ayrım yapmayız. Kimler arasında? Beyne ahadin minhum. Onların hiçbirinin arasında. Bu beyne arasında, ahadin birinin, hiçbirinin, minhum onlardan. Ve nedir halimiz, durumumuz? Ve nahnu biz lehu ona müslimun, teslim olan kimseleriz. Peki ne olursa diye soruyoruz ve 85. ayet-i kerime mealen her kim İslam'dan başka bir din ararsa ondan asla kabul edilmeyecektir. Ve o ahirette de hüsrana uğrayanlardandır. Ziyan eden, kaybedenlerdendir.
Ve men, her kim ne yaparsa, yebteği, ararsa, isterse, bakın bu ibtiga, aramak, sormak, istemek. Evet, kim ararsa neyden başka? Gayral İslami, İslam'dan başka ne ararsa, dinen, bir din ararsa ne olmaz? Felen yukbele, asla kabul edilmez. Evet, bu len asla manası veriyor. Bu fe ise burada cevap için geldiğinden başına gelmiş yani cümlenin. Felen yukbele, asla kabul edilmez. Kimden? Minhu, ondan. Ve nedir hali o kimsenin? Ve huve, o nerede? Fil ahireti, ahirette kimlerdendir? Minel hasirin, hüsrana uğrayanlardan, zarar edenlerdendir. Peki neye şaşılır diye soralım ve 86. ayeti kerime. İman edip Resulün hak bir peygamber olduğuna şahitlik ettikten ve kendilerine beyineler, yani apaçık deliller geldikten sonra inkar eden bir kavmi Allah nasıl hidayete erdirir? Allah zalimler topluluğunu hidayete erdirmez. Evet, burada neye şaşılır yerine başka bir ifade de getirebilirdik yani soru olarak. Mesela nedir sual diyebilirdik. Keyfe nasıl, ne yapar? Yehdi, hidayete erdirir. Kim? Allahu, kimi? Kavmen, bir kavmi, nasıl bir kavmi? Keferu, inkar eden bir kavmi. Neyden sonra? Ba'de imanihim, iman etmelerinden sonra ve yine neyden sonra? Ve şehidu, şahit olmalarından sonra. Neye? Enner rasule, gerçekten Rasulün. Buradaki enneye şüphesiz, gerçekten gibi bir mana verebiliriz. Resulün ne olduğuna, hakkun, hak olduğuna şahitlik ettikten sonra ve neyden sonra? Ve caehum, kendilerine gelmesinden sonra ne? El beyinatu, beyineler, apaçık deliller. Neyi bilin? Vallahu, Allah ne yapmaz? La yehdi, hidayete erdirmez, doğru, doğru yola iletmez. Kimleri? El kavme, bir kavmi, nasıl bir kavmi? El zalimin, yani zalim bir kavmi, zalimler topluluğunu da diyebiliriz. Evet, zalimler topluluğunu hidayete erdirmez. Peki nedir durumları diye soruyoruz. 87. ayeti kerime mealen. İşte onların cezası gerçekten Allah'ın, meleklerin ve bütün insanların lanetinin üzerlerine olmasıdır.
Ulaike, işte onlar var ya, onların neyi? Cezauhum, onların cezası nedir? Enne aleyhim, gerçekten üzerlerine olmasıdır. Neyin? La'netallahi, Allah'ın lanetinin ve kimin lanetinin? Vel melaiketi, ve meleklerin lanetinin ve kimin? Ven nasi, ve insanların. Nasıl? Ecmain, bütün insanların. Ve nasıl kalırlar diye sorduk. 88. Onlar orada ebedi olarak kalıcıdırlar. Onlardan azap hafifletilmez ve onlara rahmet nazarıyla da bakılmaz. Halidine, ebedi olarak kalıcıdırlar. Nerede? Fiha, orada, o lanette, o azapta. Ve ne yapılmaz? La yuhaffefu, hafifletilmez, anhum, onlardan. Yani onlardan hafifletilmez. Ne hafifletilmez? El azabu, azap. Orada evet, o azap hafifletilmez. Şöyle düzeltelim. Ve ne yapılmaz diye soruyoruz. Ne yapılmaz? Bunu da şuraya aldık. Ve lahum yunzarun, ve onlara rahmet nazarıyla da bakılmaz. Ve lahum, onlara değildir. Yunzarun, bakılacak değildir. Bu yunzarunu burada hani rahmet nazarı diye anlıyoruz. Ancak kimler hariçtir diye sorduk. Ve 89. Ancak bundan sonra tevbe edip durumlarını düzeltenler hariçtir. Şüphesiz Allah çok bağışlayandır, pek merhamet edendir. İllellezîne tâbû, ancak tövbe edenler hariçtir. Ne vakit? Min ba'di zâlike, bundan sonra. Ve ne yapanlar? Ve eslahu, ve ıslah olanlar, durumlarını düzeltenler hariç. Neyi bilin? Fe inne, şüphesiz kim? Allah'e, Allah ne vasıftadır? Gafurun rahimun, çok bağışlayan, pek merhamet edendir. Yine şüphesiz kimler diye sorduk ve 90. ayeti kerime mealen şüphesiz iman ettikten sonra inkar eden, sonra da küfürde ileri gidenlerin tevbeleri asla kabul edilmeyecektir. İşte onlar sapıtanların ta kendileridir. İnnellezîne keferû, şüphesiz inkar edenler ne vakit? Bade, sonra, neyden sonra? İmanihim, imanlarından sonra. Ne yapan? Thummezdâdu, sonra ileri gidenler. Evet, neyde? Küfren, küfürde ne yapılmaz? Len tukbele, asla kabul edilmez. Neleri?
Tevbetuhum, tevbeleri. Peki nedir durumları? Ve ulaike işte onlar kimlerdir? Hum kimselerdir. Ne olan? Eddallun, dalalette olan, yani sapıtan kimselerdir. Yine kimler diye soruyoruz ve 91. ayeti kerimeyi mealen okuyoruz. Şüphesiz inkar edenler ve kafir olarak ölenler var ya, eğer dünya dolusu altını fidye olarak verseler, onlardan hiçbirinden kabul edilmez. İşte onlar için elem verici bir azap vardır ve onlar için yardımcılardan da hiç kimse yoktur. İnnellezîne, şüphesiz o kimseler var ya, ne yapan? Keferu, inkar eden ve ne olan? Ve mâtu, ve ölen, nasıl bir halde? Ve hum kuffarun, yani onlar kafir iken, kafir olarak ölen. Ne yapılmaz? Felen yukbele, asla kabul edilmez. Bakın yine aynı yukarıdaki gibi. Kimlerden? Min ahadihim, onların hiçbirinden. Ne kabul edilmez? Mil'u. Mil'u dolusu demek. Ne dolusu? Mil'ul ardı, dünya dolusu. Ne kabul edilmez? Zeheben, altın. Ne yapsalar? Velevifteda, velev ki fidye verseler. Dünya dolusu altını kurtulmak için fidye verseler de kabul edilmez. Neyi? Bihi, onu. Nedir durumları? Ulaike, işte onlar var ya, ne vardır onlara? Lehum, onlara vardır. Azabun, bir azap. Nasıl bir azap? Elimun, elem verici bir azap vardır. Ve nedir halleri? Ve ma, yoktur. Kimlere? Lehum, onlara. Kimlerden? Min nasirin, yardımcılardan da yoktur. Yani yardımcılardan hiç kimse yoktur onlara. Evet, ne yapamazsınız diye sorduk ve gelecek bölümde inşallah diğer sayfayla devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepiniz Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.